Türk toplumu çok kadim bilgilerle donatılmış bir toplum. Tıpkı atasözlerimiz olduğu gibi atasal kayıtlarımızın içindeki şifa teknikleri de her daim uygulanabilir halde. Çünkü zaman algısı yok. Geçmiş, gelecek, şimdi yaratıyoruz. Sadece modernize ettiğimizi düşündüğümüz her şey aslında bize uygun olmadığını fark edebiliriz. Ne varsa özünde sen de doğarsın, onunla birlikte yaşarsın. Şimdi size bir sır veriyorum, bir bilgi veriyorum. Aurası yırtık olan insanlar gittikleri yerde e, negatif enerji dediğimiz enerjiyi yayarlar. Aslında iyi olsalar da, güzel söz söyleseler de auralarında yırtık olduğu için enerji süzgeçlerini kullanamazlar ve negatif enerji yüklenmişlerdir onlar. Onu gittikleri her yere yayarlar. Küçük bebeği olanlar bunu daha iyi bilebilirler. Mesela evinize bir ziyarete gelen biri olduysa çocuğun huyu suyu değişmiştir ve dersiniz ki aa şimdi uyku saati geldi, uyumuyor, yemek yiyecek yemiyor, istemiyor. Ne oldu gibi bir endişeye düşersiniz. Ya da evinize ziyarete gelenler olabilir, iş yerinize gelenler olabilir. Bu karşıdakinin kötü niyeti yoktur aslında. Dersiniz ki aa bende olandan yüz katı onda var. Niye böyle bir şey bugün geldi de ben rahatsız oldum? Enerjisini kullanamadığı içindir. Böyle bir durumda atalarımızın yaptığı bir uygulama şu şekildedir. O gelen kişinin isim ya da isimlerini güzel bir kağıda yazın ve yakın. Böylece ateş elementini kullanırsınız. Ateş elementinin yakıcılığıyla da hepiniz aydınlanırsınız.